Avrupa dışında komünizmin yayılması. KÜBA Devrimi Fidel, bin dokuz yüz elli dokuzda Batista'nın devrilmesiyle sonuçlanan bir devrim başlattı. Çin Devrimi bin dokuz yüz kırk dokuzda Çin Halk Cumhuriyeti'ni kurdu. Kuzey Kore Devrimi Kim Il, bin dokuz yüz elli Kore Savaşı sonunda Kuzey Kore'nin lideri oldu ve otuz sekizinci paralel sınırını kabul etti. Doğu Bloku'nun kurulması. bir C O V N F O R M beş Ekim bin dokuz yüz kırk yedi planına karşı olarak beş Ekim bin dokuz yüz kırk yedi'de Polonya, Bulgaristan, Çekoslovakya, Romanya, Macaristan, Yugoslavya, İtalya ve Fransa Komünist Parti liderlerini bir getirerek Cominform'u kurdu. Cominform, görünüşte planına karşı atılan bir adım olarak takdim edildi, ancak gerçek amacı dünya ve özellikle Avrupa Komünist Hareketi'nin koordinasyonunu sağlamaktı. Bu, Alman-Sovyet Saldırmazlık Paktı'nın sona ermesinden sonra lağvedilen üçüncü Enternasyonal'in fonksiyonlarını üstlenmek gibiydi. Dördüncü Enternasyonal niteliğindedir. İki Karşılıklı Ekonomik Yardımlaşma Konseyi bin dokuz yüz kırk dokuz Sosyalist ülkeler Demirperde ülkeleri arasında ekonomik işbirliği ve dayanışma amacıyla yirmi beş Ocak bin dokuz yüz kırk dokuz tarihinde kurulan ve Batı'da olarak adlandırılan uluslararası bir örgüttür. Başta Sovyet Rusya, Bulgaristan, Macaristan, Polonya, Romanya ve Çekoslovakya öncülüğünde kurulan bu örgüte daha sonra Demokratik Almanya, Arnavutluk, Küba ve Moğolistan da katıldı. Örgütün temel amaçları şunlardı: ekonomik gelişme için uzmanlaşma ve işbirliğine dayalı planlar hazırlamak, ham maddelerin üretim ve dağıtımını yönlendirmek, üye ülkeler arasında ve öbür ülkelerle ticareti geliştirmek için ortak girişimde bulunmak ve bilimsel ve teknik araştırmalarla işbirliği yapmak. Sorular: Devriminin lideri kimdir? Fidel. Çin Halk Cumhuriyeti ne zaman kuruldu? bin dokuz yüz kırk dokuzda. Kuzey Kore devriminin lideri kimdir? Kim Il. Cominform ne zaman kuruldu? beş Ekim bin dokuz yüz kırk yedi. Cominform'un kurulmasının gerçek amacı neydi? Dünya ve özellikle Avrupa Komünist Hareketi'nin koordinasyonu. Cominform hangi örgütün işlevlerini üstlenmeye çalıştı? Enternasyonal'in. Ne zaman kuruldu? yirmi beş Ocak bin dokuz yüz kırk dokuz. Comecon'un temel amacı neydi? Sosyalist ülkeler arasında ekonomik işbirliği ve dayanışma sağlamak. Hangi ülkelerin öncülüğünde kuruldu? Sovyet Rusya, Bulgaristan, Macaristan, Polonya, Romanya ve Çekoslovakya. Comecon'un amacı için hangi yöntemler kullanıldı? Uzmanlaşma ve işbirliğine dayalı planlar hazırlamak, ham maddelerin üretim ve dağıtımını yönlendirmek, ticaret geliştirmek ve bilimsel ve teknik araştırmalarla işbirliği yapmak.